Evet, bugün küçük versus büyük saklambaç oynuyoruz. Kim büyüyor? Ee, tabii ki de ben büyüyorum. Aa, olamaz.
Aa, beni yakalayamazsın. Bulamayacaksın beni.
Beni de bulamazsın Tarık.
Beni de bulamazsın Tarık abi. Ee, görürüz bakalım. Çok konuşan çok ağlar. Saklanın bakalım. Ben gözümü yumuyorum. Aa, arkadaşlar Tarık gözünü yummaya başladı. Hadi bakalım biz de saklanalım.
Hadi saklanalım.
Abi nereye saklansam nereye saklansam olamaz. Aa, Tarık da burada arkadaşlar. Nereye saklanabilirim nereye saklanabilirim? Şöyle bakacağım abi. Volu da bayağı büyükmüş he. Nereye saklanacağım nereye? Hmm, şöyle bir düşüneyim. Düşüneyim. Aslında şuraya saklanabilirim abi. Bak burası güzel bence. Böyle çerçevenin arkasına saklanacağım. Tarık beni burada hayatta bulamaz.
Aa, aa, yükseklik korkum var benim. Aa, uçamıyorum. Aman Allah'ım. Şuraya çıksam yeterli. Aa, arkadaşlar. Aa, ben bayağı korkuyorum. Aa, tamam abi, buraya saklanacağım ben. Aa, ben burada saklanacağım. Burası benim için yeterli. Ee, Tarık beni bul da göreyim bakalım. Beni hayatta bulamazsın.
Arkadaşlar ben nereye saklanacağımı buldum bile. Bakın buradaki şemsiyeliğe saklanacağım. Tarık bence buraya hayatta bakmaz ve beni bulamaz. Hmm.
Arkadaşlar ben şöminenin içindeki kömürlerin arasına saklanacağım. <laughs> Burada bulamaz kimse beni. Oh, önüm arkam sağım solum sobe. Şimdi yakalayacağım hepinizi. Görürsünüz. Ezik Tarık seni. Ezik Tarık, bulamayacaksın beni. Ee, neredesiniz? Bulacağım sizi. Aa, bulamazsın ki. Aa, bak T R T nasıl patladı. T R T patladı şekline bak, tam bir keriz. Oh, patlatamadım. Olamaz, buraya bakıyor. Benim olduğum yere bakıyor. Şimdi arkadaşlar onu çok feci trolleyeceğim. Böyle sahte feritler koyacağım arkadaşlar. Ve Tarık'ın dikkatini dağıtacağım. Aha, buraya bir sürü koyacağım. Buraya baktığında çok şaşıracak. Ben de hemen arkadaşlar şu tarafa doğru kaçayım. Ben de hemen şu tarafa doğru kaçayım. Tamamdır arkadaşlar. Ben de bu tarafa doğru kaçtım. Bir saniye. Aa, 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 bu ne? Ferited buldum, yakaladım seni. İşte bu kadar kolay. Gördün mü? Hemen yakalıyorum. Al bakalım. Bir saniye. Bunlar sahte. Hayır. Nasıl olabilir? Aa, bunlar sahte Ferited'miş. Keriz Tarık ya. Gitti sahte Ferited'lerle uğraşıyor bir de. Petrolle benim bedelini ödeyeceksin. Aynen aynen. Ödeyeceğim kesinlikle. Beni yakalarsan ödersin, ödetirsin kardeşim. Beni yakalarsan ödetirsin. Allah, kafamı çarptım, az kalsın ölüyordum. Ee, neredesiniz bakalım?
Olamaz, sesi buradan çok yakın geliyor. Umarım bulmaz beni.
Ee, kimler var burada? Kimleri görüyorum?
Hayır.
Oh, örümcek kız yakalandı. Şimdi sırada Ferited Abbas ve örümcek çocuk var.
Ya of, ama nereden buldun? Hile yapıyorsun.
Yo, hile falan yapmıyorum. Yakalandın, çık. Oh, arkadaşlar örümcek kız yakalandı herhalde. Örümcek kız yakalandı. Acaba Abbas falan nerede saklanıyor onu merak ediyorum. Ee, neredesiniz bakalım?
Olamaz arkadaşlar. Televizyon standına bakıyor. Buraya bakmıyor, buraya. Oo, bakana kadar arkadaşlar. Benim yerim güvende abi. Ee, burada mısınız? He? Burada mısınız? Şimdi arkadaşlar Tarık'ı tekrar trolleyeceğim. Özel bir komut sayesinde Tarık'a körlük vereceğim arkadaşlar ve biraz bir süreliğine kör olacak. Hemen yazalım. Tarık'a körlük ver. Yazıyoruz arkadaşlar. Olamaz. Kör oldum. Aa, göremiyorum. Yardım edin. Arkadaşlar kör oldum. Aa! Allah Allah, neden böyle oldu ya? Az önce görüyordum. Niye böyle oldu bir anda?
Aa arkadaşlar, aa Tarık'a bakın. Gözlerini kapatmış.
Aa, kör oldum.
Aa, göremiyor beni. Bakın arkadaşlar şu an yüzüme bakıyor, göremiyor.
Aa, göremiyorum.
Aa, Keriz, Tarık, bizi bulamayacaksın. Süre bitecek ve biz kazanacağız. Biz kazanacağız.
Tarık körlüğünü iptal ediyorum arkadaşlar. Tarık körlük iptal yazalım. <laughs> Tamam Tarık, artık gözlerin görüyor, merak etme. Oh be, görüyorum. Burada birileri olduğunu biliyorum. Çık bakalım ortaya. Aa, arkadaşlar kitaplıklara bakıyor. Hala buraya bakmadı. Keriz keriz.
Aa, olamaz.
Aa, Abbas buradasın. Olamaz. Abbas'ı buldu. Abbas'ı buldu.
Ya nereden buldun? Hile kullanıyorsun.
Ya saçmalama, ne hilesi?
Aa, olamaz. Buldu beni. Seni savcılığa vereceğim. Seni polise vereceğim. Görürsün. Hilekar. Aa!
Ee, çok konuşma, böyle yakarım. Yakalandın. Abbas abi yakalandı. Neyse, benim de iyi saklanmam lazım. Tarık abi beni bulamasın. Eyvah arkadaşlar, benim daha iyi saklanmam lazım. Aa, buraya bakıyor. Ee, burada birisi olabilir. Olamaz. Görünmez oldum. Ee, göremeyecek ki beni. Olamaz. Oo, saksıları patlatıyor. Ee, saksıların içinde biri var mı? Eyvah. Arkadaşlar bura gitti, ben kaçıyorum. Ben vallahi billahi kaçıyorum arkadaşlar. <gasps> Şuna bakın. Tarık çok feci bir şekilde patlatıyor şu anda. Ona çok fena patlattı. Oh, böyle yakalarım sizi, bulacağım. Evet arkadaşlar, sadece ben ve örümcek çocuk kaldık arkadaşlar. Ben ve örümcek çocuk kaldık ve örümcek çocuğun ben nerede olduğunu bilmiyorum ferited ailesi. Her an her yerde olabilir. Neredesiniz be? Örümcek çocuk ve ferited, bulacağım sizi. Aha, şömineye bakıyor arkadaşlar. Şömine tarafına falan da bakıyor. Olmaz ya, acaba örümcek çocuk nerede? Çok merak ediyorum. Bence var ya kesin koltuğun altına falan saklanmıştır. Neyse, burası bayağı bir soğuk oldu. Ben şömineyi yakayım da birazcık ısınsın ya. Üşümeye başladım. Kısa kolluyum zaten. Oh! Olamaz. Hayır. Oh be, sıcak oldu be. Kendime geldim. Aa, olamaz arkadaşlar. Tarık abi şömineyi yakıyor. Harbiden sıcak oldu, güzel ama odunlar bitti. Hayır. Ana, kimler varmış burada? Kimleri görüyorum? Ya of Tarık abi, yine yapıyorsun. Aha, iyi ki de yakmışım arkadaşlar. Oh, iyi ki de yakmışım. Ya of Tarık abi, of. Örümcek çocuk Bulundu. Oo, şimdi sırada Ferited var. Olamaz, örümcek çocuğu buldu. Ona ben tek kaldım. Ee, neredesiniz? Şimdi perdelere ve camlara bakacağım. Olamaz. Hayır bakma. Hayır bakma lütfen. Olamaz. Arkadaşlar kaçmam lazım. Vallahi Tarık bulacak bizi. Gerçekten bulacak bizi bu sefer. Ana bakıyor bakıyor. Hayır. Ee, burada birisi olabilir mi? Hayır olamaz Tarık. Vallahi birisi olamaz. Buraya bakma kanka. Burada kimse yok, merak etme. Burada kimse yok. Ben şöyle bir şuraları bir yakmak istiyorum arkadaşlar. Burada birileri olabilir. Bakalım şöyle. Ee, burada birileri yokmuş. Bir de şu perdeye bakalım. Oh, burada var ya kesin saklanan biri vardır kesin. Aa, buldum. Ya of Tarık ya. Ya Tarık ama hile yapıyorsun ama bu kadar da olmaz yani. Aa, kaçma, buldum seni. Tamam tamam bulundum işte Tarık, tamam kabul ediyorum da evi yaktın birader. Evi baksana ne hale getirdin. Aha, bir şey olmaz, en azından buldum seni. Oh. Evet, Tarık kazandığı için arkadaşlar Tarık bulucuyu seçiyor. Ee, Abbas'ı mı seçsem, örümcek kızı mı, örümcek çocuğu mu, Ferited mi?
He, beni seçme, ben çok iyi değilim, haberin olsun.
Ee, beni seç Tarık abi.
Beni seçebilirsin.
Ee, Tarık beni de seçebilirsin bu arada istersen. Beni de seçebilirsin. Tamam Ferit'i seçiyorum, al bakalım. Hı? Ya Tarık mecazi anlamda söylemiştim. Al bakalım. Allah Allah ya ne alaka arkadaşlar. Beni niye seçiyorsun? Hadi büyü bakalım, saklanacağız. Olamaz tamam arkadaşlar. Büyüdüm Ferited ailesi. Bugün boyun bayağı uzadı. Şimdi var ya öyle bir bulacağım ki sizi görürsünüz.
Ha, bulamazsın.
Havada bulut, sen bizi bulmayı unut. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Aha.
He, çok konuşun siz böyle, çok konuşun. Hadi bakalım, gözlerimi yumdum beyefendiler, hanımefendiler, saklanın da göreyim bir bulayım sizi. Arkadaşlar harita bayağı bir büyük. Ben şimdi nereye saklanacağım biliyor musunuz? Ee, ben e, bu tencerenin içine saklanacağım. Beni Ferited bunun içinde hayatta bulamaz. Oh, tamamdır, bence burası saklanmak için ideal.
Aa, uçma fobim var benim. Aa, tamam. Aa, tamam, buraya saklanacağım arkadaşlar. Akvaryumun içine saklanacağım. Burada Ferited beni hayatta bulamaz. Aa, bulamaz ki. Tabii ki de arkadaşlar suyun altına nefes alma iksiri içeceğim. Bu görmüş olduğunuz gibi bunun sayesinde suyun altına nefes alacağım. Tamamdır, artık boğulmuyorum. Aa!
Arkadaşlar bakın şurada bir dolap var. Ben bu dolabın içine gireceğim. <laughs> Beni burada Ferited bulamaz. Bulamaz ki. Hatta şöyle en köşeye kadar gideyim. Tamamdır.
Arkadaşlar şurada bir bardak var, görüyor musunuz? Ben bunun içine giyeceğim. Babam beni burada bulamaz. Tamamdır, burası güvenli. Evet, önüm arkam sağım solum sobe. Herkes saklandı diye düşünüyorum. Evet, herkes saklandığına göre şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Arkadaşlar bu elimdeki pusula sayesinde bir kişinin yerini görebiliyorum abi. Bir kişinin yerini görebileceğim arkadaşlar. Şimdi pusulayı aktifleştiriyorum. Aktifleştiriyorum. Tamamdır, aktifleştirdim. Bakalım o kişi kim? O kişi kim? Aa, Tarık. Neredesin bakalım? Demek ki buradasın he. Demek ki buradasın. O be, benim yerim efsane arkadaşlar. Bulamaz kimse beni. Oh, merhaba balkaba. Selam balkaba.
Ya benim de karnım çok acıktı arkadaşlar. Şöyle bir ocağı açıp yemek mi yapsam ya? Karnım bayağı acıktı. <gasps> O sesleri olamaz. Aa, şöyle bir hangisini yapsam? Şu tencerede aslında yapabilirim ya. Bu tencerede kendime güzel bir yemek yapabilirim. Hatta yemeğimiz neyli olsun? Şöyle creeper'lı bir yemek yapacağım ben arkadaşlar. Allah, creeper'a bak. Ne oluyor arkadaşlar? Tencereye sığmadı. Aa, olamaz. Aa, tamam çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum. Özür dilerim. Özür dilerim kanka. Yapma gözünü seveyim. Tamam pes ediyorum. Aa, sen tencerenin içinde miydin ya? Allah Allah. Tüh be Tarık, şansa bak ya. <laughs> Tamam buldum beni. Vay be, ne kadar şanslıyım ya Tarık. Ne kadar şanslıyım ya. Tam da yemek yapacaktım oysa ki. Neyse ki seni buldum. <laughs> Of ya, çok şanslısım. <laughs> Evet, pusulamız tek kullanımlıktı arkadaşlar ama bende hile bitmez abi. Şimdi sihirli kitap hilesi yapacağım arkadaşlar. Bu sihirli kitaba kimin nerede olduğunu sorduğunuzda o size nerede olduğunu söylüyor. Mesela soralım. Eee Abbas nerede? Söyle bakalım sihirli kitap. Akvaryumun içinde mi? Ee, seni gidi Abbas seni. <clears throat> Ne kadar güzel bir akvaryummuş ya bu. Ama bence bu akvaryumun bir şeyi eksik arkadaşlar. Neyi eksik biliyor musunuz?
Eyvah, Ferit'in sesleri geliyor. Umarım beni bulmaz. Aa, benim saklandığım yer çok iyi çünkü. Ben birinci olacağım.
Şöyle arkadaşlar şuralara biraz köpek balığı yerleştirelim ya. Köpek balığı. Bunun bence bu akvaryuma bir köpek balığı eksik.
Aa, olamaz. Köpek balığı.
Ne oluyor abicim o seslerden Abbas? Sen ne arıyorsun akvaryumun içinde?
Aa, aa, yemeyin beni.
Aa, Abbas'cığım sen demek ki akvaryumdaydın demek ki. Akvaryumdaydın, niye söylemiyorsun?
Aa, ne bileyim, köpek balığı koyunca korktum.
Vah vah vah, ben de köpek balıklarını bir anda koyasım geldi akvaryuma biliyor musun ya? Dedim akvaryum çok boş, bence buraya bir köpek balığı lazım dedim.
Aa, kötü demişsin deme bir daha.
Neyse Abbas'ı da yakaladık arkadaşlar, hemen şuraya geçelim. Sihirli kitap söyle bana. Örümcek kız ve örümcek çocuk nerede? Aha, açık mutfak dolabı, tost makinesi. Hmm, canım da biraz tost istemişti ya. Bir tane tost mu yapsam kendime? Ah, tostum da hazırmış arkadaşlar. Şöyle bir tost yapayım kendime ya. Tostsuzluktan gerçekten öleceğim ya. Ben kendime şöyle bir kırılan tost yapsam aslında fena olmaz. Aa, olamaz. Aa, örümcek çocuk sen ne arıyorsun burada? Ya baba of ya, çok şanslısın. Eee, ne yapayım, canım tost çekmişti, ben de bir tost yapayım dedim. Makine herhalde kısa kontak yaptı. Patladı bir anda. Hmm, bir de tostun yanı sıra şuraya da kendime bir domates doğrayabilirim aslında arkadaşlar. Şurada kendime bir domates doğrayayım mı arkadaşlar? Domates doğrayayım mı?
Aa, hayır.
Aa, burada kimleri görüyorum? Burada örümcek kız var.
Aşkım hile var sende, oha Olamaz bu kadar.
Ne var ya, domates doğrayacaktım kendime. Karnım acıkmıştı. Bir anda buldum. Şuna bakın arkadaşlar, patlama deliği bu arada kalp şeklinde olmuş. Bu kalp size arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağına sola giden videoları onları tıklayın. Ay arkadaşlar yine yaptım ama.
Ya yine evet ya.
Evet ya, hileci.
Evet yine yaptın. Ya bir susun arkadaşlar. Hepiniz bir susun be. Yalancılar size. Hile falan yapmadım. Yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda giden videoları onları tıklayın. Kanala abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.